Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çöp adam savaşları oynuyoruz. Bugün aslında bir tane video yapmıştım. Uzun. Ne oluyor lan? Bir saniye. Aa doğru. Abi unutmuşum. Ben bu oyunu eskiden oynadığım için yani o levelden başladım. O yüzden tüm kostüm, yani tüm kostümler değil de çoğu kostümler var. Devin hangi kostümü var? Bu. Bu ne lan? Neyse, kusura bakmayın, böyle devam edeceğiz. Birden mi başlayalım yoksa en son mu? En son. Boss. Evet, şimdi önce birkaç tane şey kılıçlı asker. Ondan sonra full okçu. Kostüme bak. Böyle atlamaya falan gidiyorum. Tamam, şimdi hepsinden bir tane çağıracağım. Bu. Ne oluyor lan? Attack. Saldırıyorlar. Gel abi. Yalnız oyunun sesi çok yüksek. Ses ve müzik. Tamam. Ama oraya kadar gitmeyeceğim, dur. Tamam, bir tane okçu çağırdık. Spart Spartalı'ya bak. Ee, yakıyor resmen. Sen önde dur. Ya da arkada dur. Oraya ben geçeceğim. Neyse, nerede kafasına göre takılsın. Bir tane şey çağıralım. Madenci. Şimdi şöyle. Tamam. Abi yirmi lira eksik. Tamam. Bir tane büyücü, sonra da dev. Dev çağıracağız. Sen Tamam. Ben şey olacağım, dur gelsin. Bir yerde kuzu var, meyliyor. Sesi geliyorsa, geliyorsa özür. Sorry. Kaç tane çıkarıyor? Dört mü? Yok. Dört oldu. Beş. Beş tane. Beş lira eksik. Heh, tamam. Şimdi full okçu çağırıyoruz. Birkaç tane daha mı Spartalı çağırsaydık? Çok havalı. Dev geliyor. Hadi dın dın. İşte siz kimsiniz lan? Tamam, şimdi okçu, okçu iki, cadı iki çağırıyoruz. Full. Bak onlarınki de lava. Ama bizim okçu da lava değil mi? Bizim okçu lava aynen. Çık çık. Piu. Çık çık. Piu. Bak ta nereye gidiyor attıkları. Dur, en o zaten kazanır. Oy, en uzağa bu attı. Oğlum gitgide uzuyor lan. Elimin ayağına. Oha. Daha ne kadar uzayacak? Öbür, öbür düşmana atıyoruz. Oha. Oğlum gitgide dur. En uzak şu ok. Görüyorsunuz zaten. Oha. Nereye gitti? Göremedik. Biraz hile yapak. Oha. Hile yaptım. En yakına attım. Bak aslında buradan vurabiliriz onları. Dur biraz daha yaklaşak. Allah geliyorlar. Geliyorlar.
Allah. Sadece devle hepsini alırım zaten. Son saniye şeye vurdum. Küçükler sizin canınız da olsun küçükler. Bir tane şey alalım. Tamam. Onların canı doluyor. Biz de ne yapak? Anca çalışıyoruz. Hepsinin canı doldu mu? Spartalı'nın dolmamış. Yani dolmuş da tam dolmamış işte. Şu kılıçlıları öldüreceğim. Yerine okçuları alacağım. Heh, bu öldü. Bu da öldü. Şimdi ha, tamam. kırk beş tane oldu. İki tane e, bir tane daha şey aldım. Spartalı. Bu arada e, Eksi Alperen'i bilen vardır. Eksi Alperen Spartalı diyordu. O yüzden Spartalı <laughs> diyor. Eskiden izliyordum. Yalnız okçulardan hiçbir şey gözükmüyor. Bunlar iki tane div almış, div. Bu arada bunlar niye mal gibi full madenci atıyor? Madenciler bize geliyor, onları öldürüyoruz. Tamam, son bir tane. Son bir tane okçu çağıracağız. Devin, dev olunca canı doluyor. Devin. Okçu olursam okçunun canı o doluyor. Hadi. Tamam, herkesin canı full mu ona bakalım. Deminki fulllendi zaten. Ya yine mi şey geliyor? Oğlum bunlar niye bu kadar çok madenci atıyor? Galiba hepsi full. Tamam. Ak kaç yeter. beş yüz tane madenci attılar ya. Tamam. Hazırım. Bunlar madenci gönderiyor. Düzenimiz bozuluyor. Saldırın. Saldırın. Bak bak devin arkasından gidiyor. Çakallar. Ben şu dede olacağım. Didi didi didi. Ya da şu dev olayım devde. Dev öldü, ölecek zaten. Dev olamıyorum ha. Geberin.
Aa, pu. Aha takviye. Allah. Şimdi işler bitecek. Koku. Koku. Bu arada daha kimse ölmedi diyecektim. Bir anda beş kişi gitti. Neyse paramız var. Hop. Oha lan, tam yere vuracakken bit maç bitti. Aha dur maç dur, pardon, sorry. Maç bitmedi. <laughs> Boss var. Durun durun. Dur şunları yem olarak kullanalım. Para para para. Acaba bu Spartalılar birini öldürünce bu kişi zombi oluyor ya. Acaba bunu öldürürse ne olur? Hiç düşündünüz mü? Ama boss öldü ki zaten. Aa, bir Spartalı öldüğü için Spartalı şey olmuş. Zombi. Ama bunlar ölünce mi zombi oluyor? Dokun. Dokun. Allah. En büyük Türkiye. Ah. Silahımı ver lan köpek. Heh, tamam. Bu benim silahım değil lan. İskelet olması lazım. Çakal. Tamam. Hiç sandığımız var mı ona bakalım. Ee, cephe, cepheye baksanıza bir. Cephaneye. seksen dört olmuş oğlum. Eskiden ne kadar çok oyna, oynuyormuşum. Bir de bir üzü güçlüğümüz var. Güçlüğümüz. Ee, tamam burada yok. Sandık. Sandık var mı? Yok. Mücevher zaten o gerçek parayla ben fakir olduğum için alamam. Tamam. Şimdi bir kostümlere bakalım. Son kez. Son kez. Son kez. Madencinin saçı yaprak kostümü var. Güçleri inşa süresi artışı, inşa maliyet düşüşü, ekstra sağlık. Allah Allah. Bunda yaprak var. Güçler aynı galiba. Yok, kullanıcı kontrolü hızı. Buz var. Düşman birimleri yavaşlatıcı. Yavaşlatır. Kullanıcı kontrolü kısa dondurma. Başka bu var. Can çalma. Bu nasıl oluyor lan? Zehir bağışıklık. Kullanıcı kontrolü sıçrama. What?
Bunda e, bu var. Şeyler aynı. Bunda da aynı. Love. Hasar yansıtma. Kullanıcı kontrolünde yanma hasarı. Hiçbir şey anlamadım. Evet, yaprak. Aynı zaten. Bu İngilizce yazıyor. Ama bak hepsi Türkçe yazıyor. Bu da Türkçe. Bu da bu da Türkçe. Bu da Türkçe. Bu da Türkçe. Ama bu İngilizce. Bu niye? Dur. Şunda da mı İngilizce yazıyor? Aynen. Bunda da İngilizce yazıyor. Neyse siz çevirirsiniz. Bunda sadece yaprak mı var? Oğlum bu nasıl şapka lan? Bir saniye. Bunda da sadece yaprak. Ben sanki bunda buz almıştım. Öyle hatırlıyorum. Buz ya da bu ya buz almıştım ya da bunu almıştım. Öyle hatırlıyorum. Ee, bunda şey aynı zaten. Ama buna bunu almayı düşünüyorum. Bin yıldızı. Ee, yıldız diyorum. Elmasa işte. Neyse e, şunları her şey full zaten. Neyse e, like atıp abone olmayı unutmayın. E, yorum yazmayı unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bugün aslında iki video çektim. Bir sabah çektim. Bir de e, şimdi çekiyorum. Akşam. Neyse like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Yorum yazmayı da unutmayın. Lütfen.